Biraz saptık sanki ama.
Şöyle gideriz o zaman.
Ya bir kere ısırayım.
Burası acayip soğuk ya.
Evet. Doğru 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 evet. Sapmışız. Şuradan gideceğiz.
Aynen.
O zaman ben de ayağa kalkarak
Çok soğuk lan burası.
Neresi soğuk?
Bizim burası çok soğuk esiyor.
Ben gelene kadar.
Buz gibi.
Ama bizim benim evde esse keşke Ferhat.
Ya yok. Vermesin. Bir kere ısırdım.
Yani esiyor da
Sıcak olunca bunuyorsun işte.
esiyor da birader bak. Ben sana bir şey diyeyim mi? Esiyor bizim burası da. Şey değil ya. O da o kadar sıcak ki kanka.
Evet evet.
Şey olmuyor yani.
Aynı dertten ben de müzdaribim.
Soğumuyor.
Oğlum ben şu an hani hırka, palto, manto giysem yeridir. O derece.
Ben ben var ya şu anda bak şu anda var ya sadece
Yok lan sen, senin kanın çekilmiş ama.
Öyle oğlum.
bak buz gibi yere girsem de tek düşündüğüm şey İskenderun'daki hava oluyor. Sahi söylüyorum yani İskenderun'daki havayı düşünüyorum abi şu an.
Tam ya.
Lan oğlum geldiğinde ilk değiştirdiğin şey donun deme.
<laughs> Yok eve girdim tamam mı? Duş aldım. Bütün her şeyi üstümden çıkarttım attım dışarıya tamam mı? Duş aldım. Gittim tamam mı? Üstümü değiştirdim. İç çamaşırlarımı. Dedim ki beni rahatsız etmeyin. Vallahi dedim sizi çeker vururum dedim tamam mı? <laughs> Kapıyı kilitledim. Kapıyı kilitledim uyudum birader. Hiçbir şey ya ölüm uykusuna yattım ya.
Öldüm uyudum.
Resmen ölüm uykusuydu.
Hayır hayır hayır.
Gel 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 gel. Buradan gidelim.
Bir kilitledi. Kapıyı kilitledi. Vurdum ala.
Al işte.
Bir şey yapıyor.
Kapıyı kilitledi, açtı bilgisayarı. X-Files.
Abi X-Files değil mi?
Vurdum.
Ağzına sıçayım seni ya.
Ya inan bana tek düşündüğüm şey oydu. Eve gitsem de bir otuz bir çeksem falan. <laughs> Bunu düşündüm, bunun hayaliyle yaşadım yani.
Yani İskenderun'un kızgın kumları. Hani Şahin K'ya bağladık hepten yani.
Da daşaklarımı nemlendirdi. <laughs>
He.
Ne yapıyorsun lan manyak manyak manyak. Ne yapıyorsun?
Oha arkadan nasıl geliyor?
O ne biçim lan gelişe oha. Ha siktir lan.
Oha.
Ha, zombilerde değişim var, onu söylemeyi unuttuk. O böyle dört ayak üzerine koşanlar sıkıntılı bak.
Oha.
Onları vuracaksınız abi, onun kaçarı yok. Koşarak kaçamıyorsunuz.
Oha. Bunun ne özelliği var ya?
Oğlum o nasıl geldi lan öyle?
Dört, dört ayak. Dört ayak koşuyor.
Goril bildiğin goril ya.
Dur. Bu hak etti artık.
Hani modda var ya Alper, bazı boz şeylerin e, boss gibi şeyler.
Bu hak etti bu.
Bu boss zombi mi şimdi?
Zombiler. Ya bu bir nevi normal standart zombiye göre daha üst seviye bir şey.
Oğlum biri bana vurdu lan.
Çeşitleniyor yani.
Kim vurdu lan sana?
Oha, Energized'ım gitti, her şeyim gitti. Zombinin üstünden geçtim, vurdu bana. Yerdeyken.
Öldü, ölüsü mü vurdu sana zombini?
Evet.
Ya siktir git Ferhat, mal mal konuşma ya.
Ve dırk diye ses geldi. Yumruk attı gibi.
Laktasındır ya.
Ekran
Ya ben de bir dup diye bir ses duydum da.
O, o sana vurmuştur.
ekran bir siyah.
Dup derken.
Ve seni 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 barındıracak.
Artık seni mi vurur?
<laughs>
Silahı attım yere aşağı gitti.
Ah siktir, silah da gitti amına koyayım.
Çekme.
<laughs>
Yok yok Muhsin var da dur.
Evet. Şeydeyim ben. İkili hangarın oradayım.
Abi silah yok ya.
Orada değilim ben.
İşe işe bak.
En ilerideki iki katlı var ya.
Ben orayı bilmiyorum ya.
Abi nasıl bilmiyorsun lan, ilerideki iki katlı diyor çocuk.
Ferhat orayı bilmiyorum diyorsa vurursun.
Oha, biri ateş etti.
Ben ben. Zombiyi öldürdüm. Yardıma ihtiyacım kalmadı.
<laughs> Ferhat gidesiye kadar.
Ferhat iki katlıyı bilmene gerek yoktu. O senin muhteşem kulaklığınla yani sese gidebilirdin.
Sesime gel.
Benim muhteşem değil kulaklığım.
Muhteşem. beş artı bir değil mi?
Değil.
Abi hayır, hayır yapma, hayır.
Kaç artı?
Hayır. P S O var, Prestin.
Oğlum senin kulaklık surround değil mi?
Değil.
Ne seninki?
iki sıfır.
iki sıfır?
iki artı sıfır.
Stereo.
Hmm.
Oğlum biz onu niye aldık o zaman?
Engin susar mısın? Gülme. Allah ya.
Tutamayacağım.
Bak bak sinir olmuyor da gülme.
<laughs>
Oo.
Oğlum dalağım şişti lan. <laughs> İki dakika tutayım kendimi dedim, olmadı lan. Biz onu niye aldık?
Sen mi aldın?
Ferhat'ın cimriliği yüzünden.
Ya ben almadım. Parası senden çıktı da beraber gittik.
O ne lan?
E o zaman akıl verseydin, söyleseydin.
Ben anlasam kendi kulaklığımı yedi artı bir alırım eşek.
O zaman sus.
Çadırlara giriyorum.
Niye bu kadar sinir oluyor?
Çadırlar bölgesindeyim.
Ben onu anlamıyorum.
Ben de.
Niye geriliyorsun? Ben sadece insan gibi bir soru sordum. Niye aldık dedim yani.
S K S var.
İstemiyorsan Engin.
Ne?
Ama alacaksın yani.
Abi S K S alma ya. Silahsız gezerim daha iyi. Şu anda Ferhat'la konuşuyorum.
Niye lan?
Evet Ferhat. Niye kızıyorsun Ferhat?
Sıkma artık. O kadar çok sıktınız bre.
Ne?
Neredesin?
Prefabrik var ya, prefabriğin oradayım.
Aa, hata verdi.
Aha bu ne lan?
Ne hatası lan bu?
Hata verdi.
Materyal file verdi.
Evet.
Sana da mı verdi aynısını Engin?
Adamın biri girdi. Adamın biri girdi.
Hakikaten öyle ha. Ferhat.
A K M'yi çek, ilerle.
Ya biz onu niye aldık Ferhat? O nasıl bir kulaklık?
Götümüze sokmak için aldık.
<laughs> Üç dereceli stereo mu?
Evet.
Prefabrikteyim.
Mikrofonu var götümüze sokmak.
Prefabrikteyim.
Tamam.
<laughs> Ya siktir git ya.
Oğlum katına katına giriyor.
Allah Allah.
Of.
Ben uzaklaştım ortamdan, bekliyorum.
Ferhat.
Bu adam muhtemelen burada.
Ferhat.
Ya neredesin bir söyle geleyim.
Bu e, prefabriğin arkasına doğru şey var ya, bu tuvaletler falan var hani.
He.
Oradayım.
Evet evet.
Ferhat şimdi bu kulaklık üç dereceli stereo ise sen nasıl duyamıyorsun?
Efendim o? Tamam olamam. Kapat beni.
Sen bu sesi alamıyorsan bu adam bu kadar güzel pasta yapmayı nasıl beceriyor Ferhat? <laughs> He?
Oğlum dalga geçme lan artık çocukla, yeter lan. Ondan sonra trip atıyor amına koyayım, on beş yirmi gün oyuna girmiyor. Kendi kendine bir şeyler yapıyor. Ondan sonra eli nasırlaşıyor falan. Salak salak şeyler. Onunla uğraşıyoruz ondan sonra.
Sivilceleri atıyor.
Sivilceleri azıyor falan.
Ferhat <laughs> o kulaklık en iyi H D pornoları izlemeye yarıyor. Nedir yani?
Bak şimdi on dakika sonra çıkacak oyundan. Ondan sonra uğraşacağız gene. Engin. Lütfen rica ediyorum ya. Yeter yani.
Te.
Fişeği yaktım burada, işaret fişeğini. Çünkü neden, ben psikopatım. A K M dürbünü damaged.
Alper bulursanız bir long range bilmem ne bir şeyler muhakkak alın.
Tamam tamam.
Lan Muhsin var diyoruz, vereceğiz diyoruz.
Beyler burada ruined item var.
Ne alaka ya?
Are you sure want to quit?
Abi sıfırda sıfır serverda ruined item var.
Neredesin?
Gel.
Sana öyle geliyordur. Bazen
Saçmalamayın ya. Gel şeydeyim. Baraksların oradayım. Bir tane olmaması gereken bir yerde var. Ruined Tactical Shirt var. Abi.
Bu nasıl mümkün?
Lan.
Geldik biz.
Ferhat. Oğlum hadi sivilceleri anladık da ergenliğe geri mi?
<coughs> Abi ateş yakalım ya. Ben yakacağım, ateş yakacağım ben.
Anlaşıldı. Ferhat'ın acilen önerin e, böyle motivasyonuna ihtiyacı var.
Bir dakika. Benim bir dakika işim vardır.
Tamam.
Uykum geldi ya.
İnternet faturan geldi mi?
Geldi.
Ne kadar?
kırk, otuz, kırk beş lira. kırk dört lira.
Niye öyle?
Öyle.
Niye?
otuz dokuz doksan artı dört doksan.
Şu iki katlıya giren kim? İki katlıya giren kim?
Ben.
Fero.
Hmm.
Gelsene bir, şurada şey var. Ee, yakacak var. Gel şunları al.
Neredesin?
Çık oradan dışarı, iki katlıdan çık.
Evet.
Abi yanlış koşuyorsun bak. Dümdüz bak şimdi şeyin karşısına doğru koş. Bu hangarların hizasında karşıya doğru koş. Hangar diyorum, nereye gidiyor çocuk ya? Hangarların hizasından karşıya doğru koş.
Tamam, koşuyorum.
Gel buraya. Çapraz, hafif çapraz, hafif sol yap, sol yap, sol, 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 sol. Gördün mü beni?
Sana göre mi?
Yani sağ, tamam. Dur orada, dur! Ya git şunu al Allah aşkına, beni delirtecek ya.
Kırarlar.
Neredesin lan?
Yeter lan. Dur.
Heh,
Sol diyorum, bakıyorum sola gitmiyor, sağ diyorum sağda gitmiyor. <laughs> Nereye gitmiyor?
Oğlum sen onun gittiğin yönün tam tersine git diyecek.
Diyor ki sana göre bir sol diyor. Ulan.
Zaten bir tur döndün eşek.
<laughs> Gelin buraya gelin. Gelin ikiniz buraya gelin. Şu yerde attığımı alsanıza. Yere bıraktığımı.
Ferhat sen dur.
Alın onu.
Yeter.
Aldınız mı?
aldım ben.
Tamam hadi gel.
Alabildin mi lan?
Gel şimdi gel. Gel.
Daha uyuma oğlum. Ben geleceğim. Beni donatacağız. Ondan sonra gireceğiz. P K atacağız. Sen daha dur. Nereye uyuyorsun?
Ya he he tamam.
He.
He tamam.
He.
Şunun en üst katına çıkın. Gel.
Ben çıkamam, elimde ikinci silah var.
Sen çıkma, sen kal. Alan kimse o şeyi, chopstick'i şeyi, chopstick ne boksa işte al. Atsana lan onu yere.
Fero. Attı mı lan?
Evet.
Chopstick'i kim aldı lan? Çöpümü kim aldı?
Engin boş beleş konuşacağına gel be birader artık.
Geliyorum oğlum, geliyorum, yoldayım. Şu anda boş bir arazideyim.
Amına koyayım sabahtan beridir bu yoldasın zaten.
Koşuyoruz.
Şimdi bak buraya bekle burada, tamam mı? Sen bir bekle. Ben... Sende yer var mı Ferhat?
Var.
Tamam gel taş kıralım senle. Odun kıralım, gelelim buraya. Ya ben bir şey diyeyim mi işin aslı? Ben bu gerizekalı Engin'i donatmak istemiyorum. Neden biliyor musun? Bu adam donanınca gidiyor ölüyor mal mal.
Abi bir de
Oğlum ben zaten bana zaten bana bak ne diyorum.
Serverda bir kişi olsa bile ölüyor yani.
Bir tane silah ayarla sadece. Ondan sonra ben gireceğim kırk kişilik server'a, ya geber ya zaten gebereceğim. Ha şöyle bir dolanayım bakalım.
Aa. Ben de keseyim mi?
Dur dur ben vuruyorum. Dur dur vurma dur dur dur.
Yıkayım mı?
Ben duruma göre şey yapacağım. Aa yıkıldı. Gel buradan çıkan odunları al gel.
İndir.
Gel odun çıktı gel al. Al odunları. Üst üste koyunca şey oluyor. Kim lan o ateş eden?
ben ben.
Tamam, iki oldu o.
Kaç tane aldın?
İki.
İki mi oldu? Tamam. Gel şimdi bir de şey bulalım. Taş bulalım kazmalık. Kırmalık taş nerede var la? Taş nereden kırılıyor ki ya? E ben ne amanı. Çatır çutur ateş ediyorlar ya. Allah'ın delileri, iki tane deli ya. Sen kuşu mu vurmaya çalışıyorsun?
Karşıdaki binaya kaç metreyle sıkacağım diye düşünüyorum. En ileride var ya büyük tokiler.
Hmm. Mermim bitti herhalde.
Daha var ki.
Bu odunları ne yapıyoruz?
Daha yüz tane var toplam.
Şeyin içine at, fireplace'in içine at.
Tamam.
Attın değil mi?
İki oldu.
Tamam.
Wooden stick var bir de burada. O atılmıyor.
Tamam. Taş nerede amına koyayım? Taş yok ya. Taşa gerek var mı lan acaba yakmak için?
Yok.
Yok mu gerek? Niye taş topluyoruz o zaman?
Daha çok yanıyor taşlar.
Aslında onu şimdi yakmayın.
Ya yakacağız yakacağız. Sana ne amına koyayım?
Ka- kalabalık serverda yakın.
Sana ne sana ne?
E benim amı git yak.
Sana ne? Pezevenk. Daha buraya kadar gelemiyorsun amına koyayım.
Git yak götür.
Daha buraya gelemiyorsun. Dingil.
Tamam yak.
Yakacağım lan.
Çekil lan oradan. Kapının önünden çekilin, kapının önünden.
Bende epinefrin var. Sağlık çantası olana vereyim mi?
Çıkıyorum yukarı. Daha ateş yakacağım. Kapıyı da <laughs> kapattım üstüne.
Neden mi? dokuz kişi öldürdüm. İki kişi, dört kişi takımdı. Bir daldım hepsini öldürdüm artık. Niye?
Düt dürürüt dürüt. Dürüt düt düt düt.
Hanginizi kelepçeleyeyim?
Aha yandı.
Aha da yandı. Şimdi ben bunun içine şunu bir atayım. Kendi tuna. Atılıyor mu? Ne oluyor lan? Yemek varsa yemek getirin buraya.
Ben geliyorum bir dakika.
Yemek fırlat buraya, yemek at.
V C'ye gidiyorum.
Yemeğe getir. Yemek. Yemek atın buraya. Hadi al lan al. Al buraya da bunu koydum, al. Al. Heh, bunu da yakarım oradan.
Oha kıpkırmızı oldu burası.
İşte en güzel oğlum. Lay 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 lay. En sondaki yeri kim aldı lan? Bir şey aldın mı oradan? Bütün hepsi bu kadar mı?
Lan bura var ya. Çok dehşet oldu lan.
Bak meşale.
Kıpkırmızı.
Aldım ben bir tane, yiyorum.
Ben meşaleyi dışarı atacağım.
Bak.
Gitti mi dışarı?
Hiç zombi yok.
At bakayım, G'ye basılı tut, bırak. Basılı tut. Basılı tut. Yumruk yaptın G'ye.
Evet.
G'ye G'ye basılı tut.
Basılı tutuyorum.
Fır bırak.
Bıraktım.
Fırlatma da hani. Amına koyayım ya.
Fırlatmıyor.
Nasıl fırlatmıyor? Bak. G'ye bası bak, elime bak. Bana bak. Bana bakar mısın?
Size bir şey diyeyim mi?
Evet.
Ha.
Ben, bende kelepçe de var, anahtar da var.
Bak attım aşağı gitti, bak görüyor musun?
Ben niye yapmıyorum?
Ateşi söndürmeye çalıştık. Ateşteki itemi açıyorum. Açınca ne oluyor biliyor musun? Normal ateşmiş, ateşsizmiş gibi oluyor.
Yine aynısı.
Tekrardan attım. Bunlar bir daha pişsin, olmamış. Demek ki bu bunlar olmamış demek. Ya da oyunda bug var.
Berat aşağı attım bak ben bir tane şeyi. Abi niye bu kadar yapması zor ya? Ne yaptın sen o ışığı?
Geri koydum.
Çantanın içine mi koydun?
He. Şimdi bak elime aldım bak. Yürüyorum.
Tamam yumruk yap, yumruk yap, yumruk, yumruk yap.
Bak yaptım.
G'ye basılı tut.
Tuttum. Tutuyorum hala.
Nasıl olmuyor?
Olmuyor işte.
At bakayım. Bana at o şeyi. İtemi.
Sen bir tuş kombinasyonu ayarı çektin mi ona?
Al.
<clears throat>
Bak. Yumruk yaptım.
Evet.
G'ye bastım, bıraktım. Bak attı yere.
Evet. Sende yapıyor. Bak elimde şu an, tamam mı?
Tamam yumruk yap.
Boşluğa bastım. Yumruk yaptım.
G'ye bas bırak.
Engin abi.
Basıyorum.
Herhangi bir şehre falan rastladın mı? Ağaç falan.
Ağaç hiçbir şey yok.
Atmıyor bende.
Tuş kombinasyonuyla falan alakası yok ya. Ben hiçbir şey yapmadım, bu böyle oldu. Ateşin detaylarını ne güzel yapmışlar lan. Değil mi?
Hmm. Evet. Açmışken attım.
Baksana. Aa, yanıyorum. Aa, yanıyorum. Aa. Sen ne yapıyorsun lan aşağıda? Çat çat. Birader otobüste geliyoruz, tamam mı? Gelirken Nihat Hatipoğlu'nu bir açtılar. Allah'tan otobüslerin her birinin işte şeyinde e, başlığında ayrı televizyon var, şey var. Ben de çıkarttım laptopu. Film izledik, oturduk. Ne yapayım birader ya? <clears throat> Giderken iyiydi de dönerken çok kötüydü ya.
Niye?
Baya yorulduk ya, artık takatimiz kalmadı ama. Dönüş çok kötüydü ya.
beş F P S'ye düştü. yirmi beşe geri çıktı.
Oğlum bu ne zaman şişecek?
Hı?
Ne zaman şişecek?
Ferhat siktir git yat ya.
Sana ne oğlum?
Harbiden ses tonun çok acayip geliyor ya.
Sana ne amına koyayım ya.
Aa.
Heh. O. Aa ne güzel oldu. Aa kımıldayamıyorsun. You are restricted diyor. Aa, ateş göz
<laughs> Ne gözüküyor?
ateş gözüküyor ama. Yani böyle kor halinde gözüküyor.
<clears throat> Ferhat çantanın içi bomboşmuş lan. Bir sürü yiyecek var lan adamın çantasında.
Çantama da bak.
Kelepçe mi vurdun lan adama?
Ha.
Kelepçe vurunca gözlerine de mi şey oluyor?
Çuval geçirdi bir de.
Çuval da geçirdim.
Oha. Tam kese kağıdına <laughs> koydu yani.
Çıkarttım. Şey yalnız bende e, anahtar yok. E, nasıl açtın lan sen?
Bende var, bende var.
Kelepçeyi mi açtın?
Evet.
Nasıl açtın?
Eğili, eğilirken yürüdüm sadece.
Az siktir. Ciddi misin?
Evet.
Bir daha bağlayın lan şunu. Acaba onun bug'ı mı?
Bir de ateşin içinden geçtim. Bak apartmanların tepesine bak ne kadar net gözüküyor. Karşıdaki.
Aşağıdaki zombiyi öldürdün mü?
Allah düştüm öldüm.
Düştü lan. Öldü mü?
Evet.
Oha <laughs> düştü lan. <laughs> Ferhat yere düştü.
<laughs> Nereden düştü bu?
En üst kattan gözümün önünde uçtu gitti. <laughs>
Merdivenden düştü gitti ya.
O siktir zombi. <laughs> Geliyor.
Merdivenden mi düştü?
Tamam sıktım kafasını öldü. Abi oha uçmuş buraya gelmiş.
He.
Ferhat long range'in neredeydi lan?
Elimdeydi.
Yerde yerde.
Pantolon ruined. Vest iyi durumda. Çanta eh işte.
İyi Priest'in çanta. Epinefrin var.
Ferhat koş gel buraya. Atalım buraya eşyalarını.
Yok ya, gerek yok.
Nasıl gerekiyor?
İyi misin? Emin misin?
Ya şimdi çok uzun yol ya. Neresi burası?
Yo, bir Kamışova'dan doğu buradan buradasın.
Adama bak, adam kelepçeyi kırdı çözdü lan.
İşte o hızlı atladı aşağıya.
Baktı dedi ben her şeyi yaparım herhalde. Uçarım da dedi. Tutamadı kendini. <laughs>
Aha, deniz kenarında çıktım.
Adına bak kasabanın.
Oh be. Oha. Benzinlik var burada.
Yakın bence. Ferhat yakınsın. Bence.
Bence de. Denizi sola aldım, koşuyorum.
Bir kasaba bulduğunda bir kasaba bulduğunda adına bak anlarsın zaten.
Denizi soluna al yardır.
He, sola aldım, yardırıyorum.